Asla daha ucuza bulamazsınız. Hyundai motorlu testerenin üzerinde orijinal Hyundai pala ve orijinal Hyundai zincir bulunmaktadır. Hyundai motorlu testerenin dış yüzeyi her türlü zorlu şartlara karşı dayanıklı gövde tasarımıyla dizayn edilmiştir. Hyundai motorlu testerenin gövde kısmı magnezyum alaşımlı çelikten yapılmıştır. Unutmayın, her mavi Hyundai değildir. Hyundai motorlu testeredeki zincir koruyucu sayesinde çalışırken zincirin atmasına ve zincir kopmalara karşı kullanıcının güvenliği en üst düzeydedir. Alet ve takım gerektirmeden kolaylıkla açılabilen tırnaklı hava filtre kapağı ve geniş yüzeyli plastik hava filtresinin bakımını en kolay şekilde yapabilirsiniz. Tutma kolu elinizin kaymaması için özel olarak tasarlanmıştır. Gördüğünüz gibi Hyundai motorlu testere kendi sınıfında her şeyde bir numara. Dünyanın en iyi markalarından biri olan Hyundai motorlu testereyi almak için Türkiye'nin her yerinden hemen sipariş verebilirsiniz. Ürünümüz 2 yıl garantilidir. Türkiye geneline yayılmış ithal makine yetkili servis ağıyla satış sonrasında desteği de en iyi şekilde sağlamaktadır. Ürünümüzü kapıda peşin ödemeyle alabileceğiniz gibi kredi kartıyla da alabilirsiniz. Ayrıca paket içerisinden yağ karıştırma ölçü kabı, anahtar takımı, Türkçe kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve yetkili servis noktalarını bulabilirsiniz. Hyundai motorlu testereyi ne 1000 liraya, ne 900 liraya, ne de 800 liraya alacaksınız. Hyundai motorlu testereye sadece ve sadece 669 liraya sahip olacaksınız. Dünyanın en büyük markalarından Hyundai'nin özel olarak başlattığı bu kampanyaya katılmak için hemen aşağıdaki numaraları arayın. Böylesine mükemmel testereyi sakın kaçırmayın. Sonra pişman olmayın.
Merhaba dostlarım, ben Frisba. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 3 korkunç varlığından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce ücretsiz şekilde kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerini belirtmeyi unutma. Hazırsanız videoya başlayalım. İyi seyirler.
İki arkadaş hayatta kalma dünyalarında oynuyorlardı. Her şey gayet sorunsuz ve normal gözüküyordu. Diğer arkadaşı maden yaparken ekran kaydı alan oyuncumuz ise klasik ev işlerini yapmakla vakit geçiriyordu. Oyuncumuz bir süre sonra maden kazmaya indi. Ardından arkadaşı tarafından madende misin diye bir soru soruldu. Oyuncumuz evet diyerek yanıt verdi. Arkadaşı ise birini gördüğünü ve onun arkasında durduğunu söyledi. Oyuncumuz ise o kişinin kendisi olmadığını belirtti. Korktuğundan dolayı yanına gelmesini istedi ve oyuncumuz hızla arkadaşının yanına gitti. Olayı arkadaşına canlandırarak gördüğü konumda anlatmaya başladı. Ardından ikisi de hızla eve dönmeye karar verdiler. Eve döndükleri zaman yataklarını kırılmış halde buldular. İki oyuncunun da oyunu sabaha çevirmesine yarayan yatakları yok olmuştu. Madene dönmek istediler. Madene iniş yapacakları sırada giriş yapılan tarafların cehennem taşları ile kapatıldığını gördüler. Korktuklarından dolayı madene giriş yapamadılar. Etraftaki yaratıkları öldürüp evlerine geri döndüler. Ardından bir şey daha fark ettiler. Fırına kumlar koymuşlardı camlara dönüştürmek için. Ancak o kumların ve kömürlerin tamamen yok olduğunu fark ettiler. Sandıkların içini de kontrol ettiler ve onların da içinin tamamen boş olduğunu gördüler. Bu itemlerin hepsi biri tarafından alınmış veya çalınmıştı. İki oyuncu da bu üst üste gelen durumlardan aşırı derecede gerilmişti. Evinin arka konumundaki denizde bir parıltı gibi bir şeyin gezdiğini fark ettiler. İki oyuncu da bu korkunç parıltıyı görmüşlerdi. Evden çıkmaya karar verdikleri sırada önlerinden aniden bir şey geçti. Bu kafası kopmuş oyuncuydu ve Herobrine'a benziyordu. Korkuyla kendilerini dışarıya attılar. Evlerine dönüp baktıklarında bir şeyin evin içindekilerini hızla yok ettiğini gördüler. İki oyuncu da kafası kopmuş oyuncuyu artık gördüklerine tamamen eminlerdi ve korkarak oyundan çıkış yaptılar.
Arkadaşlar, videoya devam etmeden önce sizden bir ricam var. Kanalımda sizler için kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum. Ancak emeklerimin karşılığını alamıyorum. Videoyu izleyen insanların %80'i yakını kanalıma abone değil. Ve izleyenlerin çok büyük çoğunluğu da videolarımı beğenmiyor. Sizden ricam lütfen emeklerimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bunların hepsi de tamamen ücretsiz. O yüzden lütfen bana destek olmayı unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Bu olaydaki oyuncumuzun adı PewDiePie. Olay anlatılanlara göre ünlü YouTuber'ın başına gelmiştir. Ne kadar doğru olduğu bilinmez. Hayatta kalma dünyasında mücadele ettiği sırada garip bir mesaj gelir oyundan. PewDiePie'nin dünyası bugün özel olacak diye bir mesajdır bu. Oyuncu bunu garipseyerek bunun nasıl olduğunu merak eder. Etrafta koşturmaya ve etrafı kontrol etmeye başlar. Evin yapımını tamamen bitirmeyen oyuncumuz evini hazır hale getirir. Dışarıda vakit geçirdiği sırada o korkunç uzun varlığı görür. Siren kafayı. Büyük bir korkuyla saklanarak onu izlemeye çalışır. Ardından hızla kaybolur ve oyuncumuz da korkarak evine doğru koşarak gider. Akşam olduğundan etrafı gözetlemeye başlar ve çok garip bir şey görür. Bir sürü kemik ve çürük etin olduğu bir yer.